Şimdi Fatma, bu ne otu?
Tavşan otu.
Tavşan otu.
Hı hı.
Hani bunu tavşanlar mı yermişti ondan demişler.
Herkes yiyor, biz de yiyeceğiz şimdi.
Ee, demek ki tavşan ağzının tadını biliyor.
Aynen.
Tavşan diye niye demişler? Bu aslında akıllı bir hayvan. Bak. Çok güzel bir ot. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Tufan Deresi yaylasındayız. Benim hatun ot topluyor. Fatma, ne otu o? Allah Allah. Tavşan otu mu yiyeceğiz? Şimdi biz o zaman otçul muyuz? <laughs> Evet. Aa vallahi bayağı maşallah burada çoğumuş lan.
Dolu dolu.
Oo. Sen bilir miydin bunu?
İlk defa gördüm.
Allah Allah.
Ben de yeni yiyeceğim.
Hmm.
Deneyeceğim.
Vallahi o zaman ot sıkıntımız yok. Mevlam vermiş, dağlarda yayılalım. <laughs> Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet. Yaylamız. Deremiz. Çıkmayın, çıkmayın. Bunlar da geleceğin. Ramazan in lan. <laughs> Nereye çıkan oğlum? İn aşağı in oğlum, düşün düşün. Bak bunlar işte küçük tekeler bunlar. Oğlaklar bak nasıl taşa tırmanıyorlar maşallah. Evet arkadaşlar, yaylamız çok güzel. Yukarılarda karlar. Gördüğünüz gibi derelerde su. Yani piknik yapacak işte karavancılar bilmem neciler işte yer arıyorsunuz. Bana göre yani buraya gelip de ya ben buraya geldim işte bu buraya geldim seneye gelmeyeceğim diyen adamı düşünemiyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel bir yer. Burası tabi daha yeni kar kalktığı için yemyeşil olur. Çiçekler açar. Cennet gibi bir yer. Her, her gördüğünüz yerden su çıkıyor burası. Pınar dolu. Deremiz böyle sürekli akar. Tabi biraz azalır yazın. Burada her taraf çeşme. Yani burada mescit. Bu gördüğünüz ev bizim. Burada çilek yetiştiriyoruz. Süper bir yer. Konya Bozkır Tufan Deresi Yaylası.